Evet, selam arkadaşlar. on iki Ocak iki bin yirmi iki Kore notlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yazık ki Nova'nın gelmesi gereken Romalı kostümü çok fazla insan beğenmediği için ve ben galiba dünya üzerinde tek seven insan olduğum için gelmiyor arkadaşlar. Daha güzelleştirip ileride çıkaracaklar. Gelecek kostüm sırası hala devam ediyor. Bunlar etkilenmedi yani. Cadıya gelecek olan on dokuzunda, tüm klasa gelecek olan yirmi altısında, şu iki Şubat'ta bir şey getirmiyorlar. İnş bu tarihte gelir. dokuzunda da My Way kostüm geliyor. Haberiniz olsun. Tabi bunların hepsi bir hafta ekleyerek bize gelme süresini çıkartabileceğinizi unutmayın. Bunlar Kore tarihi çünkü Kore notlarında. Evet, şimdi gelelim Kore'ye gelen değişimlere. Erethea's Oblivion. Bu biliyorsunuz kaçış zindanı mekanikli bir şey getireceğiz diyorlardı kış bölgesi. O gelmemişti. Ünlem kış yamasında da anlatmıştım. Daha sonra gelecek diye. Bu sonuna geldik. Tam detaylar net değil ama bir kaçış odası gibi düşünün. Kademe kademe ilerliyorsunuz. iki yüz elli ya da iki yüz doksan A P'lik iki versiyonu var. Buraya giriyorsunuz. Girmek için gereken eşya ünlem kışta anlatmıştım. R N G ile düşürüyorsunuz. Neyse. Girdikten sonra anladığım kadarıyla şurada böyle bir renk şey oluyor. Bunları galiba bitirmeye çalışıyoruz. Mesela yeşil bir odaya giriyorsunuz. Önce yeşillerin hepsini bitiriyorsunuz. Girdikten sonra tamamlama hızınıza göre birinci, ikinci, üçüncü kapılar falan çıkıyormuş. Ee, girdikten altmış dakika sonra bitiyor. Yani <clears throat> zamana karşı da bir yarış var. Haberiniz olsun. Başarılı olursa şöyle bir mavi parlama oluyor. Fail yaparsa şöyle bir parlama oluyor. Şu ana kadar anladığım detaylar böyle. Verdiğindeki ödül de şöyle. Ne yazık ki tamamen Korece olan bir eşya. Birkaç gün ödülün ne olduğu ortaya çıkar ama ben Word olduğunu düşünüyorum. Genelde bu zindandaki ödüller ne kadar Word olursa, yarısı kadar bile Word olsa gayet tatlı olur. Ben sevdim şahsen. Artık geldiğinde çevirisini bakarız kodekste veya şeyden. Karakterler. Bu klaslara gelen değişimlerin biliyorsunuz şey vardı. Karur öfke atma olayı gelmişti. Z çekmek yerine artık ulti atmak bazı şeyler daha mantıklı P V'de. P V'de ise ekstra özellikler gelmişti Z çekmeyi otomatik yaptığı için. Çok güzel oldu. Ee, ama bunların hasarlarıyla ilgili bayağı sıkıntılar var. Onları düzeltiyorlar gözleri. Neredeyse tüm klasların karur öfke becerilerine ee, şey geldi. P P ve P V buff'ları geldi arkadaşlar. Çok fazla vuruyor bazıları, haberiniz olsun. Örneğin şuradaki çarpan bin dört yüz yetmiş sekiz çarpı dokuzdan bin yedi yüz çarpı on yediye çıkıyor. Yani ne kadar yüksek vuracağınızı düşün. Ama buna bağlı P P hasar artma oranı yüzde yetmiş falan filan. Yani P V'de daha farklı vuracak şekilde. Bunun tek, tekrar bize geldiğindeki gibi hızlıca geçiyorum şöyle. Bize geldiğine bakarsınız ya da şu an video durup şu klasınıza bakabilirsiniz. Kendi klasıyla herkes ilgili olduğuna bakacağı için çok böyle genel bir anlatacak bir şey yok. Gel de bakarsınız arkadaşlar klasınıza ya da şu an çeviriden anlayabildiğiniz kadarını anlayabilirsiniz. Kendi klasınıza bakın. Videoyu durdurabilirsiniz her zaman olduğu gibi.
Yani güzel bir değişim. Bazı klasların bu bomblama özelliği iyice artmış bulunuyor. Güzel olmuş. Bu değişim de bize geldikten sonra Fetih Savaşlarında kime Z verileceği ile ilgili büyük değişimler olabilir. Ben söyleyeyim. Mesela şeyi iki yüz vermek bence artık mantıklı o geçen gelen yamadan dolayı. Şimdi bu yamada gelen şeyiye gelen buff'tan dolayı yüzde yüz atmak P V'de çok mantıklı oldu şey için mesela. Gibi gibi değişimler yani. Bunları zaten klasınıza göre siz geldiğinde bakarsınız, daha rahat bir şekilde anlarsınız. Şu an çünkü dediğim gibi hepsi anlatan çok fazla var. Biz bunları Ünlem Global'de gene hızlı geçmiştik. Daha düzgün çevirilerle merak ediyorsanız Ünlem Global'de yazıp izleyebilirsiniz. Evet, geldik eşyalar. Global Lab'deki çoğu şey aynı olduğu için Global Lab'de anlattığım için geçeceğim arkadaşlar, unutmayın. Ee, bir hafta önceki Global Lab, yani yedi Ocak Global Lab notlarına bakabilirsiniz detaylar için. Şu eşyaların başına Manor açıklaması geldi. Kış dağlarındaki şuradan Citron C D, Citron tohumu çıkma şeyi eklendi. Onun için şöyle şeyler eklendi. Ee, upgrading diyor, bu galiba şey. Ee, bu mantar yetiştirici anlayacağı bir şey. Şunlardan şu elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani Sonsuz Kış Dağları bize gelmesi için önemli olan bir şey. Sonsuz Kış Dağları geldi. Bu mantarlara iyi bakın ama tarla şey yapıcıları, mantar ekicileri. Bunları da normal mantar yemi efektleri eklendi. Yani çok önemli değil zaten, kimse tüketmiyor ama hadi olsun diye eklendi eşyalar. Şey, eşyalar diyorum, özellikler bunlar. Onun için otuz, elli, elli üç ve elli altı level gelişim kutularındaki e, Sonsuz Kış Dağları'ndan yaptığınızdaki rota ile ilgili bir düzeltmeler var. Eee Bu boss auralarının açıklamaları ilgili düzeltmeler var. Bu Global Lab'de gelen henüz hafıza ya da kutu ya da işte şey alma özelliği gelmemiş galiba anladığım kadarıyla. Bu galiba bir hafta sonra gelecek. Umarım bize de direkt gelir. Ee, şu Jade of the Ages eşyası, kış dağları eşyasının rengi sarı oldu. Kara Ruh'un maceracılığı oyundaki hesabını açma tarihinde yolladığı mektubu Kara Ruh tarafından yazılmış gibi tekrardan düzenlenmiş. Ee, L işlem penceresinde maksimum ne? Yani citron tohumunu bu Mystery Seed'le yapılamıyormuş, sallanamıyormuş. O düzeltilmiş. Oo. Sonsuz Kış Dağları bölgesinde topluca kimya ya da topluca açlık yaptığınızda kutular mı, envanterden mi ne bir kutular teslim edilmiyormuş, alınamıyormuş, ikisinden biri. Düzeltilmiş. Ee, MasterChef Cooking Box'un açıklaması Oatmeal e, dahil olması sorunu varmış. O düzeltilmiş. İçerikler. R B F'deki bu Valencia, başkent Valencia haritasını umarım bir gün daha güzel yaparlar. Başkent Valencia haritasındaki e, Evasion ve D P azaltma debuff'ı eskisine göre yüzde otuz oranında azaltıldı arkadaşlar. En büyük gelen değişim bu. Haberiniz olsun. E, ve sadece e, tam olarak bayrağın olduğu bölgede debuff uygulanacak şekilde gelmiş. Güzel bir değişim. Hani etrafındaki bölgenin o kadar şey olması, geniş olması bence saçma. Zaten aşırı büyük bir debuff. Yani bildiğin Trial Char'la, yani işte Premium Char'la ya da Valencia Savaşı'na katılmış gibi bir D P azaltması uyguladı. Evasion da aynı şekilde. İyi olmuş azaltılması. Tamamen kalkmadı ama azaltılması iyi olmuş. Ee, A P limiti olmayan bir yerde niye D P limiti koyarsın? O da ayrı bir saçmalıktı. İyi olmuş bence sadece içinde olması. Umarım görünmezlik becerisinin ve iframe'lerinde içeride çalışmaması gelir yakın. Çünkü çok O P mekanikler bunlar. Onun dışında bir mekanik değişim var. Ee, o mekanik değişimi de şu. Düşmanların tuttuğu bir base'i uzun bir zaman sonra ele geçirse bir puan buff var. Mesela rakipler orayı uzun süre tuttu iki yüz saniye. Toplam iki yüz saniye aldı ya. Siz daha sonra bu base'i ele geçirdiğinizde yüz puan ekstra bonus olarak alıyorsunuz. Ama zaten gelen artı her saniye başında gelen bir saniye var ya, her tuttuğunuz kamp için artı bir saniye. O da gelmeye devam ediyor. Yani yüz bonus puan şeklinde. Yani comeback mekaniği eklemişler özetle, hani bir takım başta domine ettiyse sonra bir anda domine edip kalamıyor yani. Güzel olmuş. Bence güzel bir düşünce. Onun için gelen en büyük değişim bence bu ama özellikle benim gibi yeni menü kullanmayı reddedip eski menüde kalmış insanlar için. Ee, peri arayüzü, pet arayüzü vesaire gibi şeyler açılmıyordu. Çünkü yeni R B F haritasına girdiğinde direkt şurayı yok ediyordu. Hani arayüz ayarlarına şuradaki mantlar açık olsa bile açtırtmıyordu. Çok saçmaydı. O artık düzeltildi arkadaşlar. Artık açabileceğiz. Gelen en büyük değişim bence bu. Şu da tatlı ama tamamen kaldırıldı ama mutlu olmayacağım ben. Ee, onun için R B F giriş ödülündeki şey değişti. Oradaki nişan daha güzel bir nişan olacak şekilde değişti. Bu nişan artık beş yüz gümüşe satılabilir. Yani ben cash money istiyorum aga diyorsanız bunu yapabilirsiniz. Eski nişanın aynı özelliklerinin tamamı var. Bir de ekstra özellikleri var. Ekstra özellikleri bir tanesi bu beş yüz K gümüşe satılabilmesi. Ee, onun dışında bu nişanı verip yapabildiğiniz bir tane haftalık görev eklen. Bu haftalık görevi yaptığınızda üç yüz katkı, üç tane ruh parfümü, dört tane dev, beş tane balina tendonu ve bir tane tercih için beş tane meyve suyu alıyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel, tatlı haftalık bir görev, unutmayın.
Bu bize geldi, direkt çarşamba günü yama notları günü yapın. Yani haftaya salı günü gece yarısı on iki olduğunda R B F görevini yapmayı saklayın bence. Onu da şimdiden taktiğini vereyim. Neyse. Onun için normal R B F kazanma ve kaybetme ödülü de değişti. Oyunda biliyorsunuz artık cash kazanma bayağı kolaylaştı. Özellikle sülfür sağ olsun. Ee, artık R B F'de kazandığınızda beş nişan ve altı milyon yerine beş nişan ve on milyon geliyor. Kaybettiğinizde de iki nişan ve dört milyar yerine iki nişan ve altı milyar, şey altı milyar ne ya? altı milyon geliyor pardon. altı milyar gelse duramazdık. Eski nişan unutmayın. Aynalarını saklıyorsunuz. Hala orijinal takasları vesaire yapabiliyorsunuz. Ee, bu yeni nişanın en büyük özelliği ama R B F taşlarında piyasası biliyorsunuz arttı, yükseltildi ya şey olduğu için bu. Ee, fiyatları yükseldi ya, bayağı bir talep arttı. İnsanlar değerini yeni yeni anlamaya başladı. Hemen şöyle göstereyim. Şu taşları yapmaya yarıyor R B F nişanı. Talep bayağı arttı, görüyorsun şundan Max'tan pazardan gidiyor. Enayiler tabi milyarda satıyor da diğer taşların da fiyatları hızlıca max olmak üzere gibi gibi gibi, yani özetleyeyim. iki yüz M almak istiyorsanız bunu alıp o diğer taşları verebileceğiniz üzere daha kolaylaşıyor yani bu R B F'de. Çok iyi olmuş. Çok güzel bir değişim. R B F katılımı arttı büyük ihtimal. Bu e, biliyorsun R B F ile ilgili bir tane katılım ödülü var ya şuradaki. Gösteremeyen kutuyu. Bu kutu görevi bitse bile bu kutu görevi bitmiş halde katılmaya layık olmuş R B F, güzel olmuş. Onun dışında şu title'ların verilmesi şey süreci anlattım. Ünlem yamada zaten. Onun dışında sos kışlarla ilgili çok fazla kişiler, bunların hepsini geçiyorum çünkü bizde zaten olan bir şey değil, anlatsam bile anlamayacağız. Hani ya da hepsini unutacağız. Biz zaten bunlar geldiğinde hepsi böyle geleceği için zaten çok rahat arkadaşlar. O yüzden geçiyorum. Onun dışında şu e, değişimler bizde de olan bölgelerle ilgili değişimler arkadaşlar. Bu önemli. Şu Unholy Apostle dediği yıldız mezarındaki bir tane mob'tan eşya düşürme oranı artışı olmuş. Artık şu Black Magic kristali var ya, bu şey büyük abi galiba, bu nadir çıkan büyük abi var ya, bu kocaman bir tane, bayağı zor oluyor falan. Yani çöküş küpesi atma oranı çok düşüktü. Kara büyük kristali atıyordu, iyi hoşluyordu. Aksi mi teşekkürler. Ee, o arkadaşlar artık garanti bir şekilde şey atıyor. Ee, pardon. Saf büyü enerjisi R N G ile atabilir olmuş. Kara büyü kristalin garanti atacak şekilde ayarlanmış. Çöküş atma oranı eskisine kıyasla dört katı arttı ama bu garanti atacak demek değil. Zaten atma oranı sıfır nokta sıfır sıfır bilmem kaç olan bir şeyden bahsediyoruz gibi düşün. Onu dört ile çarpsanız bile çok absürt bir artış olmuş. Zaten bu nadiren ortaya çıktığı için spotta saatte bir belki şansınız varsa iki, çok şanslı üç dört kesiyorsunuz falan filan. Biliyorsunuz zaten yıldızlar anladı ne olduğunu. Yani çok böyle absürt bir buff gibi düşünmeyin. Hani çok büyük bir beklentiye girmeyin, haberiniz olsun. Onun dışında bu Transparent Crystal biliyorsunuz Corrupted, yani yüzde on kritik hasarı artışı sağlayan bir tane taş var. Bunun da değeri bayağı arttı. Özellikle şey yokluğundan dolayı. Orman öfkesi yokluğundan dolayı. Bunun yapım malzemesi olan şu taş temeli.
Clear Black Crystal şu. Arkadaşlar bunu atma oranı da dört katı arttırıldı önceki kıyasla. Onun dışında e, öncekine kıyasla Blood Crystal of Despair e, elde edilme sayısı da beş katı arttırılmış öncekine göre. Bu anlamadım, bu çöp oranından bahsediyorlar ama bunun tam emin değilim. Haberiniz olsun. Onun, onun dışında bu Ahib mini oyunu ile ilgili değişimler var. E, Ahib'in mini oyunu çıkıyor böyle, böyle bir yerde enerji oluyor. Deli gibi bir sürü Ahib koşuyor size. Anladığım kadarıyla buradaki Ahib'lerin e, atma oranları şey öncekiye kıyasla, yani root tozu atma oranı on katı arttırılmış. E, daha nadir olan diğer Ahib mobları da üç yüz on A P spot olduğunu sanmıyorum ama emin değilim dediğim gibi. Onun dışında ahkıra dalma oranı eskisine kıyasla on katı arttırıldı. Ahkırat kıtlığı var biliyorsun. Birazcık, biraz çok değil. Onun dışında e, bu mini oyunun en sonunda da bir tane karı şövalye çıkıyor ya, onun da şey atma oranları, root tozu atma oranı önceki kıyasla dört katı arttı. Ahkıra elde etme oranı üç nokta üç oranında arttı. Ee, saf büyü enerjisi alma şey eklendi. Yüzdelik oranı belli değil. Onun dışında kadim silahlar, bu Kratoga'dan bahsediyor. Belotem ve Elkoeş'ten bahsediyor arkadaşlar. Buraya Elkar atma oranı iki katı arttırdı. Güzel bir değişim. Onun dışında kadim root tozu alma olasılığı da eklendi bunlara. Ve kale harabelerindeki bug'dan zaten bahsettik. Tekrar etmeyeceğim. on dokuz tane katkı görevi eklendi arkadaşlar. Sonsuz kış dağlarında yapabileceğiniz. Şu üç yüz katkının da şu Oxer kristali veriyor. Oxer kristali ne halta yarıyor hiçbir fikrim yok. Ünlem kışta bile bilmiyorum çünkü böyle bir eşya. O yüzden bunları geçiyorum. Sonsuz kış dağları geldiğinde anlayacağız bu görevin ne halta yarayacağını, ne özelliği olduğunu. Şöyle çok hızlıca geçiyorum. Önce hazırlık yapacak bir şey yok zaten. Gene sonsuz kış dağları ile ilgili değişimler devam ediyor. Onun dışında e, sonsuz kış dağları ana görevleriyle oyuna başlayıp yaptığınızda şu Elvia görevleri alınabilecek şekilde ayarlamalar getirildi. Çok önemli değil. Bunlar dediğim kış dağları ile alakalı. Bize zaten direkt fixlenmiş hale gelecek. Koreliler bizim için önceden test ettiği için teşekkürler. Ee, geç aynısı şey de var. Heh, şu sekiz tane boss ekipmanı şey geldi. Bunu da ünlem global unutmuştum. İyi olmuş arkadaşlar. Bu değişim şu. Ee, bir söyle. Biliyorsunuz zaten şu an oyunda işte örneğin Novers, örneğin Kızarka. Bunların auralarının tek seferlik yapabileceğiniz bir görev serisi var. yüz tane ilk verdiğinizde N P C'ye, işte Nover'in burada, işte Kutum'un burada, bu bilgisi aldığınız N P C oluyor yüzde doksan dokuz oranında. Sadece bir tane spotta galiba değişti. Onu da hatırlamıyorum. Belki değildir bile. Neyse. Bu aurayı verdiğinizde kutu veriyordu. Tamam. Ondan sonra her artık sakladığınız aura başına bir hafıza. Benim hala bosslarda yıllar sonra hala bosslara gitmenin nedeni de sadece hafıza. Bu olayın aynısı şuna da geliyor arkadaşlar sonunda. Bunlar biliyorsunuz bu haftalık görevlerden alınan şu auralar var ya, bunlar da geliyor. Oha, adam geldi yanıma. Merhaba.
Ha, Joker'ın gel. Adam burada da koruma alacak. Neyse. Ee, Muskan, Bag falan bunlar da var ya, bu karanlık geçitten ya da parşömenleri açıp şey yapıyorsunuz. Onlardan da e, artık ilk seferde yüz tane verdiğinizde şu N P C'lere işte Giat veriyorsun, Giat kafalı, işte Bag veriyorsun, Bag eldiveni, Urgon veriyorsun, Urgon alacak şekilde ayarlandı. Bu görevi bir kez yaptıktan sonra, yani yüz x verdikten sonra da artık her biri artı bir aura başına da bir hafızalanacak şekilde değişiklik geldi. Çok iyi olmuş yani, bildiğiniz boss olmuşlar artık o alan bosslarının şeyleri de, auraları da çok iyi olmuş. Bu, ben demiştim ama ileride bu da gelir abi, yani bu aura sadece kristale yaramaz demiştim. Direkt tek atmışım onu, nice. Onun için gene şuradaki arka plan değişikliği hepsi gene kış dağlarıyla ilgili, o yüzden bunları geçiyorum. Hani anla-, anlayacağımız bir şey yok burada. Gene kış dağlarındaki bu sinematiklerde bug fixler falan filan geç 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 geç, önemli değil. Ee, şunların aynısı geldi. Zaten şu F ikideki maceracı notlarının açıklaması ile ilgili bir değişim var. Ee, ne? Ha, bu e, O T P kaydı yapan maceracı biliyorsun yüzde beş drop rate alıyordu. Onun yerine bir tane daha buff eklendi. Bu eski Kore'de olan bir şey. Başka hiçbir bölgede yok. Umarım bize getirirler yakında. Bu buff çalışmıyordu. O düzeltildi. Bu yamadan sonra o da uygulanıyor artık. Şunun aynısı bize geldi. Geç. Ee, B dosyası G M, G M bildirisine mesaj attığınızda bazı durumlarda mesajın sıra satırının kayması sorunu varmış. O düzeltilmiş. Belki de ana sayfası daha böyle şey olacak şekilde düzeltilmiş. Şimdi bakayım burada ne varmış. Tamam, gene kış dağları ile ilgili fix. Hatta dur, bunların da hepsi kış mıydı? Aynen. Hepsi kış dağları abi. Son kış dağları ilgili olan tüm fixleri geçiyorum. Onlar bize zaten fixi geleceği için hani dil dökmeye gerek yok. Heh, onun dışında bize önemli şeyler. Bunlar da kış dağları, kış dağları, kış dağları. Aynen, kış, kış, kış. Kış, kış, kış deyince şey oldu, neyse. Aynen. Heh, şöyle bir değişim. Ee, işçilerin becerisi değiştikten sonra anında merkez pa- şey merkez pazar ne ya? İşçinin becerisini değiştirdiğinizde satışı satılamaz bir bug oluyormuş. O düzeltilmiş. Ee, Kara Ruh macerasındaki arka plan düzeltilmiş. Birkaç tane kostüme fixlenmiş. Bunlar önemli değil.
Ay. Pardon, mouse kaydı. Ben yukarı doğru gideyim. Barta çiftliği fixi bize de geldi. Geç. Ee, önemli değil. Geç geç. Kış dağları fixi geç. Ee, oha. Eğitmen filtre tuturken binek öldüğünde ee, sol üstteki binek ikonu bozuk bir renkte gözüküyormuş. O düzeltilmiş. Kış dağları, kış dağları. Gamepad modu. Bilgi varsa şu olsun bu olsun. Tamam. Önemli bir şey gelmemiş arkadaşlar. Evet. Bugünkü Kore notları böyle. Şimdi küçük bir eklenti var. Bunu da açıklayayım. Pearl Abyss I D diye bir şey yaratıyor Pearl Abyss. Biliyorsunuz yakında ekstra oyunlar çıkaracak. Şu an sadece B D O ve şey var biliyorsunuz. Shadow Arena var. Shadow Arena'da gerçi ölü bir oyun. Onu saymayalım ama. İleride bu gençlikle Plan sekiz, Dogvi ya da Crimson Desert gibi oyunlarda kullanacak bir e, şey gibi düşün. Hesap gibi düşün. Yani Pearl Abyss'in hizmetlerini kullanmak için B D O'da ayrı hesap, Crimson Desert'te ayrı hesap vesaire açmak yerine artık tek bir Pearl Abyss hesabınız olacak. Tüm bu B D O'daki hesabınızın bağlantısı bu Pearl Abyss I D'nize göre olacak şekilde bir entegrasyon şeyi gelmiş. Bu bir hafta sonra gelecek bir şey. Başka bir özelliği, başka bir detay olacak mı bilmiyoruz. Geçmemek diye bir şansınız yok. Geçmezseniz direkt oyunu oynayamayacaksınız çünkü. Onun için detaylar burada var. Zaten bu olay bize gelirse tekrardan hani okuruz. O yüzden çok önemli bir şey olmadığı için bizi büyük ihtimal daha sonra etkileyeceği için bu değişim geldiğinde bakarız arkadaşlar. Evet. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça